Mahallemizdeki esnafımıza sahip çıkalım.
Alanya Bakkallar ve Bayiler Odası Başkanı Velittin Yenialp, pandemi sürecinden en çok etkilenen kesimler olan mahalle esnafları için çalışmalarını sürdürüyor. Vatandaşı küçük esnaftan alışveriş yapmaya davet eden Yenialp'e bu kez esnaf da destek verdi. İşte Velittin Yenialp ve esnafın vatandaşa çağrısı.
Mahallemizdeki esnafımıza sahip çıkalım. Alışverişimizi mahallemizin kasabından, manavından, berberinden, terzisinden yapalım. Mahallemizin bakkalından yapalım. Mahalle esnafı yaşasın ki Alanya'mızda gülen insan sayısı fazlalaşsın. Mahalle esnafına sahip çıkalım.
Bakkalına sahip çık. Paramız Alanya'da kalsın.
Alışveriş.
Alışverişini yerel esnaftan yap.
Mahalle esnafımıza sahip çıkalım. Esnafımıza geri dönelim. Alışverişimizi esnaftan yapalım. Esnafımız kazansın. Alanya'ya sahip çıkalım.
Evet, bütün Alanyalılar ve Alanya'da yaşayan dostlarımızı tüm esnaflarımıza sahip çıkmasını bekliyoruz. Mahalle bakkalımız, bütün her şeyimiz, yani buradaki emniyetle alışveriş yapabileceğiniz, güvenli alışveriş yapabileceğiniz, evinizin anahtarı bırakacağınız, emanetinizi bırakabileceğiniz, güvenebileceğiniz tek yer mahalle bakkallar ve yerel esnaflarımızdır. Lütfen tüm esnaflarımıza sahip çıkalım.